Evet arkadaşlar, bugün biz Pepe ile Tuğra ve Hasan Ali'ye sürpriz yapacağız. İki tane süt burgerimiz var. Biri Tuğra'nın, biri Hasan Ali'nin. Hadi alalım Pepe'mizi, süt burgerlerimizi götürelim. Sepetimize koyalım süt burgerlerimizi. Şimdi Pepe'mizi de koyalım. Bakalım Hasan Ali ile Tuğra neler yapıyormuş. Hadi geçeyim bakalım ben. Evet, Pepe hazır mısın? Hadi gidelim. Aa, Hasan Ali sepetin altına saklanmış.
Oo.
Gel anneciğim içeriye. Bakın Pepe sepette size ne getirdi. Otur anneciğim. Tuğra hadi gel bakalım. Tuğra, Pepe'yi döndürürsek size süt burger verecekmiş. Gel bakalım bak.
Hayır, hayır.
Hadi döndür Pepe'yi anneciğim. Hasan Ali Pepe'yi döndürüyor.
Döndüreceğim benim.
Bakalım kaç tane süt burger getirmiş Pepe?
Bir tane.
İki tane mi? Hadi arkadaşını çağır. Birini ona ver, birini sen ye.
Hayır. Hayır anne.
Ama paylaşmak güzeldir.
Onun yok.
O zaman Pepe ile paylaşalım.
Onun da var mı?
Bak, Pe- Pepe ile paylaşalım gel.
Pepe. Aa.
Ama Pepe de istiyor.
Aa.
Hadi biri Pepe'nin olsun.
Hayır, vermiyorum ya.
Birisi senin olsun.
Hayır, Tuğra'ya vermiyorum.
Tamam anneciğim. Hadi birini Pepe'nin önüne koy bakalım. Aa, Pepe yere düştü. Pepe, bu bizimle paylaşmıyor. Küstüm Pepe ben buna. Tamam, biz gidelim şimdi. Aa, Pepe ile paylaştı abisi. Pepe'nin önüne koyalım. Ezme tamam mı? Hadi paketini aç da güzelce ye. Hadi birlikte yiyin, açın da anneciğim. Afiyet olsun. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.